Adamın biri hayattayken bir tik hastalığına yakalanır. Bu adamın hastalığı eğilen birilerini gördüğü zaman hemen dayanırmış arkasına, kerkinirmiş. Gün gelir devran döner, adam ölür. Tabi bu hastalık da oğluna geçer. Bir gün oğlu da vefat eder ve cehenneme düşer. Or- orada oğlu sorar, ya der, benim bildiğim cehennem sıcak ve ateşler içinde olur. Bu ne soğuk diye sorar. Zebaniler şöyle cevap verir. Şerefsiz baban müsaade etmiyor ki şuraya eğilelim iki odun atalım. <laughs> Der.
Kadının bir tanesi halı mağazasına girmiş. Gezip dolaşırken bir tane İran halısı görmüş, çok beğenmiş. Bir dokunmasına bakayım, dikişine bakayım, örgüsüne, ilmeğine bakayım derken eğilmiş altını bir kaldıracak olmuş, o arada osturmuş. Sağına bakmış, soluna bakmış, acaba duyan oldu mu diye. Görevli de arkada duruyor, duyma mı? Duydu. Konuyu değiştirmek amaçlı acaba duydu mu duymadı mı öğrenmek amaçlı. Bişkin bişkin dönmüş, demiş ki görevliye. Kardeşim bu halının fiyatı ne kadar demiş. Adam demiş ki abla daha demiş halıyı bakarken kontrol derken osturdun. Fiyatını duysan altına sıçan demiş.